Evet arkadaşlar, bugün fırında patates tavası yapıyorum. Bunlar patateslerim. Bunu hindi eti 1 kilodan 200 gram eksik. Burada soğanlarım ince uzun doğranmış. Üstünde tane karabiberlerim var. Domates sosum var ve biber salçası veya zeytinyağım var. Pul biberim var, tuzum var. Şimdi bunları böyle karıştıracağız. Harmanlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle tek elimle baharatlarını ve salçasını, eti, patatesi birbirine lezzetini kaynaştırıyorum. Fırının içine koyacağım. Ondan sonra da 150 derecede, önce 200 derecede bir pişme, kaynama, pişme süresi var. Sonra da kısık 150 derecede de kısık pişecek. 15 dakika 200 derecede, 15 dakika 20 dakikada büyük derecede pişecek. Öyle şimdi bu fırına girecek hale geldi. Bu çok güzel olacak böyle piştiği zaman. Bunun yanına mesela bir misafir geldi diyelim. Bunun yanında ne olur? Nohutlu, şehriyeli pirinç pilavı. Ortaya bir kaşık salata. Ondan sonra yeşillik turp. Yani aile şeyi misafiri olsa, yabancı olursa da yoğurtlu haydari, patlıcan közlemesi, gene pilav, türlü, sade mercimek çorbası veya yayla çorbası bir menü olarak misafire sunabiliriz. Biz misafir olmadı. Biz kendi kendimize yiyeceğiz. Bunu pişireceğiz. Yanına da turşu, ayran öyle yiyeceğiz arkadaşlar. Ben öyle çok severim. Tek öğünü çok seviyorum. Evet, hoşça kalın. Bizimle kalın.
Evet arkadaşlar. Böyle pişti. Bunu bir kere şöyle toplayıp tekrar dağıtacağız. Ondan sonra da evet arkadaşlar, bugün fırında patates tavası yapıyorum. Bunlar patateslerim. Bunu hindi eti 1 kilodan 200 gram eksik. Burada soğanlarım ince uzun doğranmış. Üstünde tane karabiberlerim var. Domates sosum var ve biber salçası veya zeytinyağım var. Pul biberim var, tuzum var. Şimdi bunları böyle karıştıracağız. Harmanlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle tek elimle baharatlarını ve salçasını, eti, patatesi birbirine lezzetini kaynaştırıyorum. Fırının içine koyacağım. Ondan sonra da 150 derecede, önce 200 derecede bir pişme, kaynama, pişme süresi var. Sonra da kısık 150 derecede de kısık pişecek. 15 dakika 200 derecede, 15 dakika 20 dakika da büyük derecede pişecek. Öyle şimdi bu fırına girecek hale geldi. Bu çok güzel olacak böyle piştiği zaman.
Bunun yanına mesela bir misafir geldi diyelim. Bunun yanında ne olur? Nohutlu, şehriyeli pirinç pilavı. Ortaya bir kaşık salata. Ondan sonra yeşillik turp. Yani aile şeyi misafiri olsa, yabancı olursa da yoğurtlu haydari, patlıcan közlemesi, gene pilav, türlü, sade mercimek çorbası veya yayla çorbası bir menü olarak misafire sunabiliriz. Biz misafir olmadı. Biz kendi kendimize yiyeceğiz. Bunu pişireceğiz. Yanına da turşu, ayran öyle yiyeceğiz arkadaşlar. Ben öyle çok severim. Tek öğünü çok seviyorum. Evet, hoşça kalın. Bizimle kalın. Evet arkadaşlar. Böyle pişti. Bunu bir kere şöyle toplayıp tekrar dağıtacağız. Ondan sonra da evet arkadaşlar, patates tavamızın menüsü böyle pişti. Ayranımız var. Turpumuz var. Turşumuz var. Turşu benim turşu. Hazır sanmayın sakın. Burada da yeşilliğimiz var. Roka ve nanemiz var. Böyle soframızı kurduk. Hadi bize afiyet olsun. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Nasıl olmuş Ahmetciğim?
Güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar. Patates tavamızın menüsü böyle pişti. Ayranımız var. Turpumuz var. Turşumuz var. Turşu benim turşu. Hazır sanmayın sakın. Burada da yeşilliğimiz var. Roka ve nanemiz var. Böyle soframızı kurduk. Hadi bize afiyet olsun. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Nasıl olmuş Ahmetciğim?
Güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.